Merhaba arkadaşlar. 21 Ocak Avrupa Ligi maç tahminlerini vereceğim. Bugün için 5 maç seçtim. Birinci maçımız Galatasaray Kiev maçı. Galatasaray zaten oran açmamışlar. Bu X8 işini Ajax maçına bırakmadan Galatasaray buradan kazanarak çıkması gerekiyor. Zaten kazanacağı için de MS1'e oran açmamışlar. Evinde 10 gol atıp 6 gol yemiş. Kiev'in deplasmanında golü yok. Bence ilk golünü Galatasaray atar. Galatasaray'ın gol yiyeceğini düşünüyorum. Ama ben burada 3-0'ı da yanıma alaraktan bu maça 2.5 üst diyorum. Galatasaray Kiev maçının tercihim 2.5 üst arkadaşlar. İkinci maçım Atalanta Sturm Graz. Burada da Atalanta gördüğünüz gibi durumu bu şekilde. Sturm Graz zaten hiçbir şey yok. Ben burada Atalanta'nın evinde hızlı başlayacağını düşünüyorum. Taraftar önünde. İlk yarı atacağı bir gol. İlk yarı atacağı bir gole oran vereceğini düşünmüyorum ama bir bakalım. İlk yarı ev sahibini direkt 1.5'tan açmışlar. Yani ilk yarı bir gol diyorum ama ilk yarı bir de denenir. Benim önceliğim ilk yarı bir gollü. 1.5'tan açılmış. Bunun için bu maça ilk yarı 1 diyorum. Üçüncü maçım Monaco Aston Villa maçı. Arkadaşlar bu maç benim nezdimde korner. Korner açmamışlar. Bu maçın 8.5 korneri gelir. İkisi de şut çeken takım. Kanatlara oynayan takım. Yani birinden biri geriye düşse bile diğerinden korner tamamlanacağını düşünüyorum. Kızılyıldız PSG maçı. Arkadaşlar bu iki takım hani ne olursa olsun ofansif oynayan takımlar. Hani kapanan takım değil. Bu yüzden 2.5 üst diyorum. 2.5 üstte 1.32 oran açmış, gayet güzel. İki takımın da ofans oyunundan dolayı maçın gollü geçeceğini düşünüyorum. 2.5 üst ilk tercihim. Yüksek oran almak isteyenler maça ilk yarı 1.5 üst ve maç sonucu 3.5 üst alabilirler. Son maçım Bologna Dortmund maçı.
Benim burada tercihim Dortmund'un maçı kaybetmeyeceği yönünde 0-2 çifte şans. Yani vermemiş 0-2 çifte şans ama ilk yarıda 0-2 çifte şans denenebilir. İlk yarı 0-2 çifte şansa da bir şey vermemiştir büyük ihtimalle. Dortmund'un kaybedeceğini düşünmüyorum bu maçta. 21 Ocak tercihlerim bu yönde. Herkese bol şans.